Urfalıyam ezelden Urfalıyam.
Ah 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 ah, sen dök dök, ben de arkandan toplayayım geleyim. Bunlar ne Kadir?
Nereden düştü? Ben de şarkıya eşlik ediyor zannediyorum.
Döke döke gidiyorsun.
Diyorum ki şarkının devamını nasıl söylüyor?
Ben de halay çekiyor sandım.
Kahtalı mışta gibi. Yok bu neydi, mıştalı kahta mıydı?
Kahtalı mıçı.
Ha, kahtalı mıçı.
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna.
Ale Diyarbakır yoluna, doydum düştüm toruna, ale koydum düştüm toruna.
Vurdum kalktım koluna, le düştüm koluna. Bu sevdalar
Bu sevdalar boşuna, ale bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım.
delalım, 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 delalım.
Güzel geldi ha. Oh.
Oy.
İyi oldu Necla, uzun zamandır halay çekmiyorduk.
Evet.
Bir kendimize geldik.
Çok güzel oldu.
Bak deterjansız duru suyla
Necla Hanım, Kadir onları dıştan sildi.
Dıştan mı sildin?
dıştan sildim ben onları.
Ay.
Sen ver bana.
Benim başım dönüyor.
E sen evlerde nasıl siliyorsun kız dışarı camlarını?
Dışarıya çıkamam. Bunun şeyi korkuluğu biraz şey ya.
Sen şu koltuğa otur.
Oturunca laf oluyor sonra.
Kaymazsın.
Sanki orada ayakta duruyorsun.
Ben seni tutarım.
Oh.
Necla Hanım, siz de yalandan tutuyorsunuz.
Kız Necla sen otursan da bir şey fayda etmez ki zaten 45 kilo. Senden ben nasıl faydalanayım? Allah canını almasın seni.
Ne yapayım? Zayıfladım bir haftadır yarışmaya gele gele.
Vallahi dün gayet güzel yedim mantıları.
Ya ne yapayım karnım?
Karın aç deyip duruyordunuz.
Aç karnına gelmiştim aç. Oruçtum nasıl olsa.
Kadir komple çıktı dışarıdan sil.
<laughs> Bir yeteneğim olsa örümcek adam gibi böyle camın etrafına ağ örüp sırtımı yaslıya yaslıya cam silmek isterdim.
Sayın seyirciler, siz sakın evde böyle silmeyin.
E dışarıyı nasıl silecekler ya?
Biz Kadir'i görünmeyen iplerle bağladık şu anda.
Tabii. Ayetel Kürsi okuyorlar şu an onlar bana.
İşte gittiğim gündeliklerde böyle silmiyorum Kadir.
Nasıl siliyorsun sen?
Çekçik peruşla siliyorum. Elim yetişmiyor ya.
Neyle?
Peruşla siliyorum.
Aa ben hayatta sana cam sildirmem o zaman.
<laughs> Yarışmada sildirmiştin ama hatırlıyor musun?
Sıkı bana bak. Düşerim de bir tek bacağım senin elinde kalır.
Kadir, yarışmada sildirmiştin hatırlıyor musun?
Heh. Sildirdim evet.
Ya.
15 bin lira alacaksın illa havadan para almak var mı kız?
O zamanlar ödül 15.000 lira değildi.
O zaman ödül 10.000 liraydı.
15 kız Necla onun bunun pisirini püsürünü temizlediniz 10 bin lira aldınız.
Evet.
İki soğan kavurup 15 bin lira alıyorlar.
Öyle. Ne güzel işte.
İçime nasıl oturuyor? Hayırlı sabahlar.
Bence bütün bayanlar katılsın derim. Ne güzel işte, 15.000 lira az para mı?
Bütün bayanlar katılmasın, ben istemiyorum. Kendine güvenenler katılsın.
Kendine güvenenler, azimli olanlar.
Boş sırıltılar gelmesin süpür. Heh. Boş sırıltıları istemiyorum. Sadece televizyona çıkmak için gelmeyin. Burada benim başım ağrıyor ondan sonra. Dolaşımım gitti az biraz da sal bir daha.
Kusura bakma, bırakamam.
Güzel oldu kız Necla.
Burayı da. Evet, bir bura kaldı.
Ama bu kanatları silmemişsin Necla. Kör olmayasan seni. Çekil. Bir de en sinir oldum. Ah dur yavaş.
Ha?
Canım abim. İttirdi beni. İnsan bir bağrına basar.
Aha!
<laughs> Cinderella'nın pabucu. Ay. Tamam çek kız perde. Dondum vallahi.
Kadir sen de abartma istersen.
Tamam Necla.
Kadir şu kanada bir bakalım.
O kanat kaldı.
O kanat kaldı tabii Necla Hanım. Siz de bize üflüyorsunuz. Hadi Kadir'e alıştık da.
Bu camı niye bıraktın?
Bez sizin elinizde Necla Hanım.
Ben umarım bacımdan, bacım ölür acından, o da benden bekliyor. <laughs> Seni gidi Fevziye.
Ben bir yer suyu getireyim.
Niye?
Yer silmeyeceğiz mi?
Telefonla oynama, saatin geldi galiba.
Kız şu suyu, Allah'ım sen bana sabır ver.
Geçen sezondan hatırlar seyirciler.
Nasıl psikolojik baskıyla çalışıyorum görüyorsunuz değil mi?
Efendim biliyorsunuz geçen sezon ben bu Kadir'i kaç defa yakaladım. Şöyle geçip su dolduruyorken bir eliyle de telefonuna bakıyor. Sonra Kadir deyince hemen toparlanıyor.
<laughs> Bir sefer onun korkuma küvetin içine düştü. Ne yapayım, su dolana kadar boş boş bekleyeyim mi? Takipçilerim haber bekliyor benden.
Oh, bahanen de hazır ha.
Ay, bir gün de yayına girerken cebimde unutmuşum. <laughs> Bana soru soruyor ama alttan telefon bip bip.
Hadi hadi biz işimize bakalım.
Necla'cığım gel. Şu bezi bir yıkasık bakalım. Nefret ettiğim abajur. Yıkasan yıkanmaz, silinsen silinmez. Bunun araları bir zaman sonra toz oluyor.
Bunu suya sokacaksın.
Oo, suya sok da gitsin tutkalı o zaman.
Gayet güzel siliniyor Kadir.
Ben hiç sevmiyorum bunu.
Ben seviyorum.
Buhar makineleri var, onlarla temizlenir bu. Yeter Kadir, oynayıp durma şununla. Hah bak gördün mü, kırdın ayağını.
Ne kadar dandik bir şeymiş bu.
Kırdı. Görüyor musun?
Yok yok, kırılmamış.
Şey gibi kız, aynı şeker gibi duruyor. Koca bir şeker. Tak çıkarmış. <laughs>
Ha, yapayım derken hepsini söküverdi, gördün mü?
Ben böyle size vereyim beyefendi bunları, sizi tak çıkardan iyi anlarsınız.
Tabii canım, ben sanki marangozum.
Aa, niye oraya el atmadın mı? Hayret. MDF'den şeyin sultan iyisinden anlıyorsun da.
Geldi.
Kız eli boş ayağa yaş girdik. Kireç sökücü verin, tel verin. Allah rızası için eldiven verin. Ben yere düştüm ya dün, elim sızlıyor.
Neresi sızlıyor?
Yarama tel basıyor.
Kadir.
Heh.
Senin ayağında terlik var. Bak bende yok. Sen girsene.
Ta ben gireceğim zaten, sen merak etme.
Girmenize gerek yok ki, dıştan sileceksiniz.
Hayır, içten.
İçten içten.
İçten. Bize verin. Krem de verin bize tasından.
Ah, dök onu. Geçti geçti, geçmedi zaten geçmez. Yani çıkamayacak bir şey biz ne yaparsak yapalım çıkmaz.
Yani bazen Necla'cığım zaten plastiğe sinmiş oluyor.
Evet.
O hani çok zorluyor çünkü yıllarca silinmemiş.
Ama bakın beyazlar nasıl akıyor.
Oo.
Bak bak aa.
Bak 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 bak.
Böyle yeni bir arkadaş ediniyorsun, anladın mı?
Evet.
Ondan sonra ama arkadaşın yıllarca o kadar yıpranmış, insanlar tarafından hor görülmüş, psikolojikmen çöküntüde.
Evet.
Onu böyle birden 10 numara biri yapamazsın ya da psikolojisini bir anda düzeltemezsin. Zaman istiyor, bu da onun gibi işte.
Evet evet aynen.
Millet incitmiş bunu. Bak şimdi bunu pat diye düzeltemezsin. Cicili bicili terliklerini giyin. Dur sen gene girme buraya, girme dur.
Giyindim.
Sen girme. Oh. Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Teli verin, teli, teli, teli ver, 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 ver.
Teller de al.
Ver, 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 ver. Evet, son kaç dakika? Hep böyle son dakika duşakabine girerdik.
Evet.
O kireç sökücüleri, kaşlarımızdan, kirpiklerimizden deterjan akardı. Arka üstü kayardı, kovalar. Woo!
Terlenmeyen bir duşakabin yazık olmuş bir duşakabindir. Tabii bunu cam için söylemiyorum, yıkalar için söylüyorum.
Yavaş Kadir, kıracaksın.
Yok yok, iyi şöyle.
Aman Kadir gözünü seveyim kırma. Yaptıramam bak, kiracıyım.
Ben sana alırım bir duşakabin.
Ay teşekkür ederim.
Kır o zaman.
Ben çıkınca bizimkini söker buraya getiririz.
Tamam hadi kır, yenisini taktırırız işte, daha güzel olur.
He oldu. Onu bir kere yaptılar. Buzdolabını bana kırdırttırdılar.
Kır, kır, kır.
Kadir kır.
Sizinkine geleceğim, sizinkine.
Bizimki cam.
İşte bak oralar geçmiyor, gördün mü?
Plastik yerlerinde bir güzel terleyeyim. Oh, ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Buranın kireçleri ne zaman geçecek? Yandım Allah yandım, yandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni.
Kireç sökücüsüz bırakma beni.
Amin ya Rabbi ya Resulallah. Sen bizleri telsiz bezsiz koyma Allah'ım.
Amin amin. Oh ne güzel de yıkıyor öyle.
İkinizin de boyu posu devrilsin. Oradan akıttığım kireci nasıl görüyorsunuz siz? Biriniz gelin bari şuradan da su tutunca akanı görün.
Geleyim mi?
Sen git.
Ben gidiyorum.
Buyurun. Gelmiyor mu ki?
Kimse gelmiyor.
Kim görecek burayı? Harry Potter mı gelip görecek? Bir şey desene şunlara, hiçbiri gelmiyorlar. Ben bu suyu havaya mı tutuyorum? Kireç akıyor burada. Benim yeteneğimi göstermemek için uğraşıyorsunuz. Gel. Filiz. Kamerada göründün daha önce, gel. Gel gel hadi gel.
Hayda.
<laughs> Sen misin beni çekmeyen? Kör olmayasıca. Bekleyin. Sen kal, o nasiplendi.
Kadir ne yaptın? Bozdun duşakabini.
Kadir bozdun.
Tatlım bir saniye. Ha? Bak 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 bak. Ha? Şu aralarını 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 aralarını.
İşte performans. Görüyorsunuz. Sadece izleyin, anlatmayın.
Evet efendim, banyodan da nasibimizi aldık.
Evet.
İnşallah kuruyunca da güzelce çıkmış olur.
İnşallah.
Çünkü bazen kusma şey oluyor Necla'cığım.
Tabii tabii tabii.
Sonra arkamızdan demek ki terlediler hala aynı duruyor.
Ay yok yok deme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.